Söyle ona. Kabe'nin anahtarlarını veririz. Yetki veririz. Dilediği kadar para. Söyle bilsin. İstediği her şeyi vermeye hazırız.
Yalvar. Hem kendine acı, hem de bana. İhtiyar bir adama taşıyabileceğinden fazlasını yükleme. Çocukluğun kollarımın arasında geçti. İncindiğini görmek istemiyorum. Onlara karşı gelirsen kötülük ederler. Aynen şöyle dedi. Güneşi sağıma koysalar, ayı soluma, gene de yolumdan dönmeyeceğim. Allah'a hizmet edeceğim.